Merhaba, ben Mert Nobre. Bakacağız, çok bomba var burada. Bu sorunu. Birinci bomba. Tamam. Beraber çalışan hiç alışmadığın teknik direktör. Ah, Ertuğrul Sağlam. Belki o biz çok şey, çok sohbet muhabbet değil Ertuğrul Sağlam ama çok iyi insanlar. Ama tabii ki orada sahada biraz zor da. İkinci. Oho, Schuster mi Daum? Neden? Türkiye için ben Daum. Belki Avrupa'da Schuster'da. Schuster taktiksel daha iyi. Daum disiplini ve Daum biliyor bu Türk Ligi'ne. Diğer. Yeah. Süper Lig'de Beşiktaş beş sezon otuz beş gol. Fener'e üç sezon işte kırk altı gol atın. Performansı farkının sebep nedir? Bu sorun çok zor da. Ee, tabii ki Fener bizim avantajda iki buçuk senede iki buçuk sene aşağı yukarı aynı, aynı oyuncu. Çok fark değil. Her sene belki bir iki tane transfer sadece nokta transfere bizim büyük avantajda oyuncu için. Ve tabii ki Alex için çok farklı da. Normal Fener maçta önce kesinlikle dedik tamam. Bu maçta en az üç dört pozisyonla. Beşiktaş tam tersi. Beşiktaş oynarken her sene en az on oyuncu, yeni oyuncu. Her sene dört, on beş, on dört oyuncu da, yeni oyuncu da. Ve Fener zaman ben iki buçuk sene, üç senede aynı hocan. Beşiktaş zaman altı yedi tane hocan. Bizim oyun, oyuncu çok zor da. Yeni taktik, yeni arkadaş, işte çok zor da. Bazen ben bir istatistik yaptığına Beşiktaş zamanı bazen ben üç maçta hiçbir pozisyon yok. İşte bu farklı. Devam. Ay ya. <laughs> Hangi milli takım oynamak isterdin? Ay ay ay. O çok zor da. İki ülke inanılmaz. Aa. Tabii ki Brezilya daha çok fark, yani dünya bu farklı. Ama bu son belki elli elli. O. Devam.
<laughs> Fenerbahçe Nobre mi? Beşiktaş Nobre mi? Olarak istersin. Pardon. <laughs> O vursun da. Oh! Beşiktaş taraftan, Fener taraftan. Pardon. Bu çok zor konu. Çok zor konu da iki taraf vardı Beşiktaş'ta. Aa, ben iki buçuk senede tabii ki Fener. İki buçuk sene inanılmaz. Her sene de şampiyon, iki, iki kez şampiyonla. Beşiktaş bayağı zorda. Benim zaman Beşiktaş çok güzel değil de takım işinde falan da. Tabii ki bu çok farklı. Beş senede o sene sekiz ve dokuzda bambaşka Beşiktaş'dan. Ee, işte ama çok zor da. Hangi daha iyi tarafta şu bu çok zor da. Okey. Beraber çalış, hiç çalışmadığın futbolcu. Ya bu soru zor da. Bir tanesi yok. Her, her, herkes bence benim kariyer yirmi senede tüm eski arkadaşlar hiç sorun değil. Bu zor. Yeah. Çalışın en aa, etekli ve eteklisiz futbolcu kim? Alex bir taraf en iyi. Diğer taraf valla bir tane kaleci, Japonya kaleci de. İnanılmaz. Valla şaka değil, biz bu Japonya bu kaleci de benim takım. Bir sorun var bu gözde. <laughs> Biz bir maç maç daha önce bu toplantı, normal toplantı. Ve hocan belki beş metre temeş bu toplantı hocan dedi yap şu bu falan. Sonra kaleci Samilo ben istiyorsan yap şu bu. Kaleci ne? Görmedi bu kaleci de. Dedik tabii ki beş metre adam otuz metre şurada yirmi metre ne yapacak da? Hiç kurtar şansı yok mu? İşte o kaleci de inanılmaz, inanılmaz kötü de. <laughs> Türkiye teknik direktörlüğü yapalım neden bu kadar zor da? Sabır yok, zaman da yok. Türkiye zaman ve projede. Proje bu Türkiye doksan dakika bu proje var. doksan dakikada her şey sonra da her şey değişti. Galibiyet geldi, iyi de. Sen müthiş, sen en iyi hocan. Mağlup, sen en kötü de. İşte de zor da. Son, son, son. <laughs> En kötü giyim takım arkadaş kimdi? Allah.
Aa, en kötü İsmail Kobaşı. Beşiktaş zamanı olacak. <laughs> İsmail kardeşim kusura bakma ama belki şimdi daha iyi ama o zaman da çok kötüydü. <laughs> Tamam mı?
Çok teşekkürler.
Bir şey değil, ne demek.